Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ısınmaları göstereceğiz. Şimdi spordan önce ısınmaları göstereceğiz sizlerle birlikte. Başlayalım. Önce biraz koşuyoruz. Sizlerle birlikte. Koşalım. Duruyoruz. Şimdi bunu yapıyoruz. Bu hareketi öyle biraz yap- yapıyoruz. Yüzüyormuş gibi yapıyoruz. Sonra arkaya doğru yüzüyormuş gibi yapıyoruz. Sonra da bunu yapıyoruz. Böyle de yapabilir, yapacağız. Sonrası hareket böyle elma topluyormuş gibi uzanacağız. Yanlardan bir şey alıyormuş gibi böyle yapacağız. Sonrası bunu yapacağız. Biraz bekleyeceğiz. Yerimizde durup. Sonra öbür tarafımıza yapacağız. Sonra sonunda böyle yapacağız. Herkese görüşürüz.